Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Barcelona Iconic Moment toplarından top açıyoruz arkadaşlar. Az kadromuzdayız. Fazla uzatmadan top açımıza geçelim. 5 saniye bekledim. Şöyle 5. saniye doldu. Bastık. Hadi bakalım. Yok, ikon vermedi. 5 tane hakkımız var. Bir tanesini kullandık. Bakalım. İkon bulabilecek miyiz? Artık bir zahmet basalım şu topu. Hadi bakalım. Yok, ikon vermedi. Bu arada az kadromuzdayız. Söylemedim sanırım. İçeriye girip bir taktik falan deneyelim. Şöyle Ronaldinho, Romario. Sadece Ronaldinho ve Romario istiyorum. Tabi Ronaldinho çıkarsa hiç basmam. Şöyle bir kere iptal, iki kere iptal ve anlaştık. Hadi. Evet, ikon. İkon geliyor. Ne olur Ronaldinho ver Konami. Ne olur. Bak Romario da olur ama Guardiola falan verme. Hadi. Oğlum. Bırak bu işleri Konami ya. Manyak Pep Guardiola. Takımımıza hoş geldin. Ama takımımızda fazla yer bulamayacaksın. Yani maç oynayamayacaksın. Allah senin bin belanı versin Konami. Lan oğlum, Ronaldinho Romario varken gidip Guardiola'yı vermek ne demektir Konami ya? Ben sadece Ronaldinho ve Romario'nun üstüne tıkladım, öyle bastım abi. Tabi iki kere iptal yapınca Ronaldinho'yu da Romario'yu da vermeyeyim. Ben buna direkt Guardiola'yı vereyim, sevindireyim adamı dedi. Ama olmadı. Şimdi açsak mı diğer topları? Tabi. Ben başarılardan 20 My Club kasabilirim aslında. 3 kere daha açabiliriz. Bir tane meşleyi tamamlayıp öyle de gelebilirim tabi. Ama önce şu iki hakkımızı önce açalım bir. Bu ne şimdi Konami? Söylesene oğlum. Bu ne? Bu oyun adamı sinir eder, hasta eder, ne bileyim. Tamam. Diğer topumuza geçelim. Şöyle anlaşa basılı tutup anlaştık abi. Hadi ikon. Yok. Vermez. Abi şaka maka 3. toptan ikon bulduk. Ama o Guardiola ikon bulmuş gibi değil yani. Guardiola çıkarttıysan. Şöyle Romario, Ronaldinho. Daha fazla dedik, anlaş. İptal, anlaş. Bir kere iptal ve şimdi anlaşıyoruz. Hadi. Yok. Vermedi. Harry Kane, ben şu 20 My Club'ı kasıp geleyim abi. Evet. Bakalım. Çıkartabilecek miyiz ikinci ikonumuzu? Şöyle aşağıya inip bir yukarı çıkalım. Tamamdır, yukarı çıkalım şimdi.
Ulan Konami. Verseydin şu ikonu son toptan bari. İki kere anlaş iptal yapalım. Sonra da Ronaldinho'ya tıklayalım. Şöyle özelliklerine gelelim abi. En aşağıya kadar inip çıkalım abi. Tamamdır. Şimdi Romario'ya da aynısını yapalım. Şöyle en aşağıya kadar indik ve çıktık. Önce bir kere anlaş iptal yapalım. Oğlum ver şu ikonu lan. Hadi Konami hadi ya. Yok vermedi. Şerefsizsin Konami. Sergio Dest verdi. Arkadaşlar bir tane meşleyi bitirdim. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Bir tane meşleyi daha var ama onu kendi aramızda bir şekilde hallederiz. Videoya yansıtmaya gerek yok her şeyi. Konami artık vereceksin, inanıyorum. Artık çıkartabileceğiz. Bakalım 7. topumuz galiba. Evet 7. topumuz. Şöyle buradan anlaşıp iptal yapalım önce. Tamam içeri girelim abi. Ronaldinho'ya tıkladık. Tüm özelliklerini kontrol edeceğiz arkadaşlar. En aşağıya indik. Buradan en aşağıya inelim. Klasik 10 numara oyun tarzı. Şimdi anlaş iptal yapıyoruz. Daha fazla. Romario iki defa tıklayalım. Tamamdır. Anlaş iptal yapalım. Evet. Guardiola'da boş geçmeyelim. Şöyle anlaş iptal. Biraz bekledik. Anlaş iptal ve anlaşıyoruz abi. Hadi Konami. Yok. Abi bir an verecek gibi oluyor ama vermiyor şerefsiz. Bizimle şaka yapıyor. 78'lik bir göbek ortası. Neyse şu Guardiola'yı size göstereyim ben. Evet arkadaşlar full ikon kadromuz böyle. Az kadromuzda. Toplamda 8 tane ikonumuz var. Pardon 9 tane var. 2 tane Neymar'ımız var. Gördüğünüz gibi 102 Neymar, Ronaldo, Inzaghi, Maradona, Messi, Guardiola manyağı ve Campbell, Elber var. Sizlere Neymar göstereyim. İşte burada ikinci Neymar'ımız. Onu da fullledim, ne olur ne olmaz. Böyle full ikon kadromuz kısaca. Şimdi az kadroyu göstereyim sizlere. Yani ben en iyi bu oyuncularla oynuyorum. Benim en iyi oynadığım oyuncular. 4902 max takım gücümüz. Yani fazla haftanın oyuncularından açmıyorum. Şöyle göstereyim oyuncuları. Ben bu oyuncularla çok iyi oynuyorum. Patrick Vieira yedekte.
Göstereyim. Guardiola şimdilik orada. Yani maçlarda eşleşme olduktan sonra takımı düzenleyebiliyoruz. Orada Guardiola'nın yerine Patrick Vieira'yı ekleyeceğim. Guardiola şimdilik orada 98'lik bir ikon gibi görünsün dedim. Öyle koydum yani. Bu arada Guardiola'nın özellikleri sadece pas anlamında çok iyi ama defansif anlamda çok kötü Guardiola. Patrick Vieira öyle değil. Patrick Vieira'nın defansif özellikleri muhteşem. Tabi pas özelliklerinde biraz sorun var. Gördüğünüz gibi Guardiola'nınki burası yemyeşil. Patrick Vieira'nın kafası 93. Hız var, hızlanma var, şut var. Sıçrama, fiziksel temas muhteşem. Denge, dayanıklılık, ofansif farkındalık, top kazanma, agresiflik muhteşem. Yani gerçek bir defans orta saha Patrick Vieira. Ve yok edici özelliği de var. Yedekleri sizlere anlatayım. Inzaghi ve Haaland süper yedek. Cruyff ofansif orta sahaya alternatif. Gerrard ve Nedved de alternatif göbek orta saha. Patrick Vieira zaten maç başlamadan oyuna dahil olacak. Guardiola bir mal. Torres de maç başlamadan oyuncumuzun kondisyonu düşük olursa Torres'i dahil edeceğim. Evet, bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.